Grubumuz vardı. Sürekli yazışırdık. Daha üç dört gün önce yazışmıştım ben. üç gün önce.
Annesi hastaneden kontrolden çıktı. Dedi ki geldim. Ya baba yolla annemi gelsin. Tamam dedim. O gün yolladım. Bak pazartesi günü de kontrolü var. Onun için gelmek zorundaydı. İşte pazar, pazar günü çıkacaktı oradan. Ama pazarı bekleyemedik işte. Pazarı bekleyemedik. Ben görüntülü görüşüyorduk her akşam ama bir yirmi
Bir, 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 bir ay önce buradaydı.
Bir buçuk ay oldu.
bir ay, bir buçuk ay önce buradaydı.
Bir ay önce buradaydı.
Çocuklar burada geldi, onları aldık. Şimdi Konya'da olunca biliyorsun oraya direkt uçak olmayınca kendi arabasını aldı ki çocuklara götürdü. Çocuklar İzmir'den buraya geldiler. O pandemide okullar kapanmıştı. Onlar çocuklar geldi buraya, işte okul açılınca Konya'da başladı çocuk okula. Geldi aldı onları gitti. En son bir ay önce, bir, bir buçuk ay önce gördük canlı canlı. Ama akşamları görüntülü görüşüyorduk iki akşamda bir. Böyle bir şey. O akşamki de komutanlar öyle dediler. Yani meskun mahalleden çıkartmak için kendini fedetti diyorlar. Ne bileyim işte. Yazı mı, kader mi, ne diyeceksin işte. Söylenecek bir şey yok. Biliyorsun bu Türkler alçakta uçuş gösteri şeyi çalışıyorlar. Alçakta da böyle bir zamanda yok atmak için onu işte. Kendini meskun mahalleden kurtarmak için
Nasıl çekelim?
bir gün öncesinde annesine diyor ki anne gösterim var diyor, gel diyor. Gel. Büyük oğlumuz Kaan'la, Kayra'la beraber gidiyorlar, gösterisini izliyor annesi. Sonra oğlum geleyim, yok anne bugün gelmedi, sonra gideriz. Bugün de işte söylenecek bir şey yok.
Allah
Sağ olun. Dostlar sağ olsun.
siz sağ olun.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Ben ona derdim ki mesela beş on yıldır der Recep, bu, bu Burak bizim niye hiçbir şehitimiz yok? Burak hiç niye bizim şehitimiz? Bizim köyde ben çocukları büyütüyorum dedim. İnşallah şehit olur birisi. En son hatta oturuyoruz. İşte Ağustos fındık ayın sonu ben de böyle oturuyoruz. Yukarıda dedim bu ne hiç şehitimiz yok. E şöyle dedi. Paşa dedi ya belki ben olurum dedi. Ha, sus dedim oğlum deli misin sen daha dur ha, daha ne ömrümüz geçecekti. Mesela annesi derdi ki ben sizi böyle görüyorum ya böyle dedim derdim Nuray yenge biz ölene kadar böyleyiz yani sen sıkıntı etme ya. Biz ölene kadar böyleyiz. Böyle her an bırakmazdı bizi ya. Ya oğlum derim bir dur da bir dur ya. Daha mesela da geldi biz üçüncü ayın on beşiydi görüştük. Kar yukarıdan kar resmi atıyor. Diyor ki top oynayalım. Oğlum diyorum yarım metre kar var. Nasıl top oynayacağız diyorum ya. Yok oynayalım lan. Nasıl oynayacağız oğlum yarım metre kar var. Öyle öyle acele ediyorduk yani sanki bir yere gidecek yani. Bize böyle şey yapıyordu. Yani biz onu şey yapardık yani frenle. Mesela giderdik ya her şeyi o yapmak isterdi. La uyumazdık yaylada ya. Uyutmazdı bizi. Mesela çok böyle çok maharetliydi yani. İlla her şeyi o yapacak yani.
Cenazeyi almaya gittiğimiz zaman oradaki diğer arkadaşlardan da konuş, dört kişi uçuyorlarmış bunlar. Dört kişi uçarken uçakların kendisi üç defa arıza arıza diye geçmiş. Demelerine bu dörtlü uçtukları için e, arıza anında arkadan gelene ilk önce onu uyarmış, onun hayatını kurtarmış. Uçak arıza verdi demiş, sen ayrıl demiş. O uçak ilk ayrılmış orada. Ondan sonra bunlar zaten üç yüz fitte, yani yüz metre yukarıda uçtukları için zamanı da olmadı ve yerleşim alanından uçtuğu için yerleşim alanı olmasa belki kendini kurtaracak. O yerleşim alanına da düşmemek için oradan da kurtarıyor ama zamanı kalmıyor. Oradaki yine komutan arkadaşlar da o akşam anlatmalarına göre diyor ki şöyle bir on saniyemiz falan olsaydı veya daha yüksekte uçsaydı kurtarabilirdi.
Ömür bitmişti abi yani.
Bunu diyor çok zamanlarda bunu yaşamıştır. Çok zamanlarda kurtarmıştır bu uçağını. Hatta bundan e, bir on on beş gün önce uçağına bir e, kuş çarpması olmuş. Onlar için çok süratli olduğu için biliyorsunuz çok tehlikeli. Orada bile kurtardı. O, en son onu da bildiğim olay. Ama bilmediğim çok olaylar vardı. En son işte dediğimiz gibi o yerleşim alanına düşmeyerekten asıl kahramanını da yine orada yaptı. O bizim canımızdı. Vatan sağ olsun.
Peki Burak e, yedi sıfır dörtte şehit oldu. Biz Harp Okulu'nda, e, o da Burak'ın Harp Okulu'ndaki spor beresi. İkinci filoyduk. Burak'ın numarası da iki bin yedi yüz dört, yani ikinci filonun yedi yüz dört numaralı e, öğrencisiydi. yedi sıfır dört tarihinde Harp Okulu numarasında şehit oldu. E, bunu ben Allah sevdiği kullarını gerçekten erken yanına alır diye bir inanç vardır. E, buna yoruyorum. Burak herkesin çok sevdiği, e, hem çok yetenekli bir pilot hem de çok iyi bir insandı. E, Allah onu yanına erken aldı. Ölüm e, en az ona yakıştı. Gerçekten çok hayat dolu bir insandı. Ama şehitlik mertebesi de en çok onun gibi bir subaya nasip oldu. Ona yakıştı. E, o tarihte de onu almasının ben bir, e, bir mucize olduğunu düşünüyorum. Nur içinde yatsın.